Siktir git Fizan'a doğru. Fikrini kim sana sordu? Soytarısına korum, burada sikiyorum imparatoru. Bir zindana doğduğum ve sonra gördüğüm insana soğuduğum her şeyin içimde küçük bir iyilik kalmıştı. O anda hepsini verdim, hepsini verdim. Sen beni duy, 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 sen beni duy. Melodiyi bulamadım, basları düzdüm, üstüne üstüne barları kustum. Kripto K P hastalık oğlum, uzak dur diyor Nihat Hatipoğlu. Siktir git Fizan'a doğru. Fikrini kim sana sordu? Soytarısına korum, burada sikiyorum imparatoru. Bir zindana doğduğum ve sonra gördüğüm insana soğuduğum her şeyin içimde küçük bir iyilik kalmıştı. O anda hepsini verdim, hepsini verdim. Hepsini o anda orada bıraktım. Oyalansam zor kaçacaktım. Yüktüler omzuma sadece piri için yorganı değil bütün ormanı yaktım. Bütün ormanı yaktım. Sen beni duy, kahretsin nasıl bir dünya. Nasıl bir dünya? Sen beni duy, kimsenin sikinde değilim yoksa. Güm, güm. Uzaktan hoş. Yaşadıklarım bilinmiyorsa, herkes seni mutlu zanneder ağladıkların duyulmuyorsa. Sen beni duy, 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 sen beni duy. Fizan'a doğru. Fikrini kim sana sordu? Soytarısına korum, burada sikiyorum imparatoru. Bir zindana doğduğum ve sonra gördüğüm insana soğuduğum her şeyin içimde küçük bir iyilik kalmıştı. O anda hepsini verdim, orada bıraktım. Hepsini o anda orada bıraktım. Oyalansam zor kaçacaktım. Yüktüler omzuma sadece piri için yorganı değil bütün ormanı yaktım. Ormanı yaktım. Sadece piri için yorganı değil bütün ormanı yaktım. Yorganı değil bütün ormanı değil bütün ormanı yaktım. Ormanı yaktım.